Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben Kadriye. Evet, bugünkü videomuzda şöyle bakın donut desenli çıt çıt tokalardan yapacağız. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Çok güzel, çok şık oldu. Ben bu renklerle çalıştım arkadaşlar. Dilerseniz farklı renklerle de tabii çalışabilirsiniz. Şimdi malzemelerimizle devam edelim. Evet arkadaşlar, gerekli malzemelerimizle devam edelim. Koyu pembe ve beyaz benim yün iplerim var. Lif ipli diye de geçiyor arkadaşlar bunlar. Gayet ince. Tokaları da ördüğümüz zaman güzel oluyor arkadaşlar. Bazı toka videolarımda görürsünüz izlerseniz. Bu iplerden örüyorum. Bazılarını normal incelikteki yünlerden örüyorum arkadaşlar. Evet, şöyle çıt çıtı tokaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Her yerde satılıyor bunlardan. En büyük boy olan tokayla yapacağım ben. Dilerseniz evinizde eskimiş tokalarınız varsa arkadaşlar onları da değerlendirebilirsiniz. İpinizin kalınlığına, inceliğine göre şöyle tığınızı da ayarlayın arkadaşlar. Ben bir yetmiş beşlik bir tığla öreceğim. Makasa ihtiyacımız var. Silikon tabancasına ihtiyacımız var yapıştırmak için. E, dilerseniz e, minik bir iğne yardımıyla da dikebilirsiniz. İlla silikonla yapıştıracağım diye bir kural yok arkadaşlar. Silikon tabancanız yoksa iğne yardımıyla da dikebilirsiniz. Farklı toka videolarımda e, dikim şeklini de gösteriyorum arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza toka örümüyle başlıyoruz. Ben şöyle beyaz ipimi aldım. Şöyle bir tane zincirle sabitliyorum. Tabi istediğiniz renklerle siz de çalışabilirsiniz. Evet, tokamızın şu üst bölümünü öreceğiz arkadaşlar. Şimdi şuradan bakın batıyorum. Aşağıdan tığımla çekiyorum. Sık iğne yapıyorum. Evet. Şu ipi de biraz yürütebilirsiniz onunla beraber örerken. Evet. Bir sıra düz sık iğnelerle devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın aynı. Hiç farklı bir şey yapmıyoruz. Buradan batıyoruz. Şöyle bakın. Sık iğne yapıyoruz. Buradan batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Tokanın farklı modelleri farklı videolarda var arkadaşlar. E, genelde hep aynı modelde örmüyorum.
Eğer bunu beğenmediyseniz farklı toka videolarıma bakıp toka örümlerine bakabilirsiniz. Her videonun en başında toka örümüyle başlıyorum arkadaşlar. Dilerseniz oradan da farklı toka modellerine, örüm modellerine bakabilirsiniz. Yani sadece toka örümü farklı olabilir. İlla bunu yapacaksınız diye bir kural yok. Beğenmediyseniz oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bakın ben konuşurken bayağı ördüm. Bu şekilde sık iğnelerle arkadaşlar şöyle dümdüz şuraya kadar geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın buraya kadar dümdüz bir şekilde sık iğnelerle ördüm. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Yeni tokalar aldıysanız yeni tokalarda genelde şurada bakın delik oluyor arkadaşlar. Ee, eski tokalarınızda ya da eski tokalarınızı değerlendirecekseniz burada e, delik olmuyor bazı tokalarda. Ee, eğer deliğiniz yoksa arkadaşlar buradan şöyle üç dört tane zincirle şöyle en baştaki sık iğnenin tepesine batıp kapatabilirsiniz. Eski tokamı nasıl yapacağım burayı derseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Şurada deliğiniz varsa arkadaşlar buraya da batıp şöyle iki üç kere ne kadar tığınız müsaade ederse batmaya. Yalnız çok dikkatli olun arkadaşlar, tığı çiziyor. Burası çok keskin. Çok pahalı tığlarınızla bence bu bölümü örmeyin, çiziyor. Ee, çizilince ne oluyor? Kayganlığı gidiyor. Evet, ben üç tane yapıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle en baştaki sık iğnenin tepesine batıp kaydırma tekniğiyle kaydırıyorum. İlk sıramı yapmış oluyorum arkadaşlar. Şimdi burada iki tane zincir çekiyorum. Hemen yan taraftaki sık iğneye batıp kaydırma tekniğiyle kaydırıyorum. İlmeği ilmekten geçiriyorum yani. iki zincir, hemen yanındakine batıp ilmeği ilmekten kaydırıyorum. Bir sırada bu şekilde şöyle ucu fırfırlı olsun istiyorum. iki zincir, üç zincir çekerseniz biraz daha iri duruyor arkadaşlar. Dilerseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Evet. Bir de şimdi bu çok ince bir ip. Yani bayağı ince. Ee, örüldüğü zaman da ince duruyor. Hafif kalın bir ipten örecekseniz arkadaşlar bir tane ilmek atlayarak, bir tane sık iğne atlayarak pardon, batabilirsiniz. Ee, çünkü biraz kalın ipten hemen yanındakine battığımız zaman bakın şöyle şu an dümdüz duruyor. Ben hemen yanındakine batıyorum. İnce ipiniz varsa sorun yok ama biraz kalın ipiniz varsa burası biraz marul gibi durabiliyor kalın olduğu için. Ee, o, öyle, o şekilde bir kalın ipiniz varsa şöyle hemen birincisine değil de ikincisine batıp örebilirsiniz. Çok fazla da zaten desen fark etmiyor onda. Duruşunda yani. Evet, ben bu şekilde bakın iki zincir hemen yanındaki sık iğneye batarak kaydırma tekniğiyle kaydırıp dümdüz ilerliyorum arkadaşlar. Şöyle biraz örüp göstereyim istedim. Bakın bu şekilde oluyor.
Evet, şu üç tane yapmış olduğum sık iğnenin tepe noktalarına da yine batıyorum. Orayı da göstermek istedim arkadaşlar. İki zincir. Hemen şu bölüme de görüntüm net mi? Evet. Orayı da göstermek istedim arkadaşlar. Şimdi şurayı da göstereyim kapatmayı. Evet. En başta yapmış olduğumuz yere batıp kaydırma tekniğiyle kaydırıp bir tane de zincir çekip ipimizi kesebiliriz arkadaşlar. Şöyle ilmekten çıkartıp sıkalım. Evet, bakın şöyle dümdüz ördük. Şimdi şu ipi biraz şöyle öne doğru buraya kaydırabilirsiniz. Şöyle içeriden bilmeyenler için göstereyim onu da. Burayı zaten yapıştıracağız arkadaşlar, görünmeyecek. Şöyle kesmem yeterli. Evet, tokamızın örümü bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi donut tarafını yapmaya geldi. Şimdi bunu koyu pembeme aldım arkadaşlar. Şöyle bakın. Aşağı yukarı bir, iki karış gibi şöyle bakın. iki karış gibi ipimin ortasından şuradan bakın şu kadar mesafe iki karış bıraktım. Şöyle elime önce sarıyorum. Göstermek istiyorum. Şu orta parmağımı yapacağım. Ee, diler istediğiniz çok daha küçük olsun dilerseniz e, yüzük parmağınıza da sarabilirsiniz. Şimdi ipi ondan on üç, on iki, on üç kere falan saracağım. Şöyle bakın. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın tam on tane iki karış tekamül etti. Dilerseniz bir tane daha sarabilirsiniz. on bir. Çok fazla fark etmiyor. Yani on, on bir, on iki gibi benim yapacağım boylarda gayet iyi olacaktır. İnşallah anlaşılmıştır arkadaşlar. Şimdi sihirli halka yapıyormuşum gibi düşünün ama on defa parmağıma sarmışım gibi görünüyor. Şimdi sihirli halka yaparken parmağımıza sarıp ne yapıyorduk? Şuradan şöyle geçiriyorduk. İpimizi buradan alıp alttan çekip şurada bir tane zincirle sabitliyorduk. Sonra parmağımı çıkarıyorum. Öyle de bir sarmışım ki. Heh. Evet arkadaşlar, sihirli halkanın on defa sarılmış hali diye düşünün. Evet bakın bu şekilde oldu. Şöyle beyazla da göstermek istiyorum. Şimdi bir tane daha zincir çekiyorum. İp almadan sık iğneyle, sık iğnelerle şuraya bakın. Şu bölüme batarak şu ipi de biraz yürütün. Tutsun. Yine sık iğne yapıyorum.
Evet. Sık iğne bakın. Şu ipi de biraz yürütüyorum sıkı tutsun diye. Evet bakın şurası biraz kalın dursun diye on defa sardık. Sık iğnelerle. O araya batıyorum arkadaşlar. Sık iğne yapıyorum. Çok kolay arkadaşlar. İnşallah anlaşılmıştır. Ben o şekilde yapıyorum arkadaşlar. Dilerseniz farklı şekilde de yine sarabilirsiniz. on on iki kere, on on iki kere parmağınızla sarmanız yeterli. Şimdi bakın bu delik çok büyük görünmesin. Çünkü biz bu kattan birkaç kat üstünden geçeceğiz. O delik küçülecek arkadaşlar. Şimdi bunu böyle bu şekilde yaptıktan sonra niye bu böyle büyük delikli oldu diye düşünmeyin. Pardon, takıldı. Evet. Evet, gördüğünüz gibi şuradan batıyorum arkadaşlar. Sık iğne yapıyorum. Sıra başına kadar ben yirmi beş defa sık iğne yaptım. Saydım, diğeriyle aynı büyüklükte olsun. İkisi de aynı olsun diye. Siz de bu şekilde sayın sık iğne adetinizi. Bakın sıra başına geldim. O yürüttüğüm ipi de yine şu şekilde içeriye aldım. Evet, yirmi beş, otuz fark etmez. Siz şu adeti, sık iğne adetini sayın arkadaşlar. Bakın ben bu şekilde yirmi beş tane sık iğne yaptım. Şimdi bakın en başa geldim. Buradan sıram belli olsun diye arkadaşlar sık iğnenin tepesine batıp kaydırma tekniğiyle kaydırıp bir tane zincirle yukarı çıkıyorum. Evet, ilk sıram bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane zincir çekmiştik. Şimdi yine aynı şekilde şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakın aynı şekilde bir yere batmadan şu yuvarlağın içerisinden yine batıp şöyle biraz ipi çok sıkı örmeyin. Şöyle yukarıya doğru biraz çekin arkadaşlar. Sık iğne yapın. Evet. Bakın bu şekilde biraz şurayı yukarıya doğru çekiyorum ipi. Ondan sonra sık iğne yapıyorum. Elinizi çok sıkı tutmayın burada. Ee, bir de bu işte e, lif ipleri iki tane olduğu için arkadaşlar tel tel duruyor. Bu, bu şekilde çok güzel oluyor bunlar. Güzel duruyorlar. Tabii ki öbürkülerde de güzel oluyor. Bu sadece bir alternatif. Evet bakın aynı bu şekilde yuvarlağa hızlı hızlı yapıyorum arkadaşlar. Artık sanırım anlaşılmıştır. Evet ben yirmi beş defa yaptım. Siz de adet, aşağıda ne kadar adet yaptığınızı sayın. Ona göre Karıştırmazsınız arkadaşlar. Evet, çünkü kiminin parmağı ince oluyor, kiminin kalın oluyor arkadaşlar. O yüzden e, sık iğne adeti farklılık gösterebilir. E, ben orta parmağıma sardım. Yüzük parmağım biraz daha ince mesela. Onu sarsaydım belki bir iki sık iğne daha az yapacaktım. Evet, bakın. Şöyle sıra başına geldim. Yine en baştaki deliğe battım. Kaydırma tekniğiyle kaydırıp bir zincir çektim arkadaşlar. Evet, yine aynı şekilde devam ediyorum. Bu sefer tabii biraz daha büyüdüğü için yukarıya biraz daha ip çekiyorum. Bakın bu şekilde. Ördükçe ördükçe zaten şu ortadaki delikleri biraz daha daralacak arkadaşlar. Evet, ben bu şekilde şimdi bu üçüncü sıram. Ne kadar örmek isterseniz, tombulluğunu ne kadar yapmak isterseniz diyeyim daha doğrusu. dört beş kere aynı şekilde örebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videolarımın devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı da unutmayın arkadaşlar. Beni Instagram adresimden Kadriye Göktürk olarak takip edebilirsiniz. Hemen bu videonun altına açıklamalar bölümüne Instagram linkimi de bırakacağım arkadaşlar. Oraya tıklayarak beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet, sırama ben devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ben beş sıra ördüm. En baştaki yere geldim arkadaşlar. beş sıra yeterli benim için. Bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum arkadaşlar. İlmekten çıkartıp bu ön tarafı şu arka tarafına yapıştıracağız. İpinizi şöyle tığ yardımıyla şuradan içeriden çektirmeyi de unutmayın. Evet. Bu şekilde oldu. Dediğim gibi istediğiniz kadar örebilirsiniz. Daha büyük, daha küçük, daha kalın. Sıra adetine göre belirleyebilirsiniz. Benim için bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, lif iplerimiz iki tane. Ben şöyle ince olsun diye bir tanesini şöyle iğneme geçirdim. Şimdi üstünü süslerini yapacağım. Siz de istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. İstediğiniz kalınlıkta. Şöyle alt kısmı burası arkadaşlar. Şöyle batıyoruz. Yukarıya doğru çıkalım. Şimdi şöyle şu şekilde sık iğnelerle yaptığımız için desenleri böyle yukarıdan aşağıya doğru değil, yanlamasına yapacağız arkadaşlar. Şöyle bakın, buradan battım. Şöyle biraz da bağlamak için bir pay bırakıyorum. Evet, şimdi bu şekilde batarsam aşağıdan sıktığım zaman içeri kaçar. O yüzden şöyle yanlamasına yapacağım. Şuradaki ipler onu tutsun diye. Evet, şöyle biraz aşağıya iteceğim onu.
Evet, şöyle elimizle bir düzeltelim. Evet, şöyle şu kadar mesafe benim için yeterli. Bakın diğer yapacağım yerden çıkıyorum. Görüntüm net mi? Evet. Yanlamasını yapın dediğim gibi. Bakın bu şekilde yan yaparsanız tutacaktır. Çok sıkarsanız şöyle iğnenizin yardımıyla sıkabilirsiniz. Şöyle tekrar. Evet. Ben şöyle göz kararı. Bakın hemen hemen aynı kalınlıkta. Şimdi şu maviyi şöyle göstermek istiyorum nasıl yapıldığını. Evet bakın. Beğenmezseniz ipi çekin arkadaşlar. Tekrar yapın. Sorun değil. Şöyle sıkarsanız da iğneyle düzeltebilirsiniz. Evet. Bu şekilde batıp ne kadar süs yapmak istiyorsam şöyle elimle düzelterek beş altı tane olacak benim. Evet, şuradan çıkayım. Şuraya da bir tane yapayım. Evet bakın bu şekilde şuraya da bir tane yapıp girmiş olduğum yerden çıkıyorum. Evet bu şekilde bakın elinizle şöyle düzeltin son son. Biraz daha şurayı sıkmak istiyorum. Sonra burada bağlayabilirsiniz. Arka taraf görünmeyecek arkadaşlar yapıştıracağımız için. Şöyle iki defa bağlamanız yeterli olacaktır. İpi kesin. İstediğiniz renklerde bu işlemi yapabilirsiniz. Evet ben iki defa yaptım. Şöyle ipimi kesiyorum. Bakın bu şekilde oldu. Ben sarı, beyaz iki tane daha renklerle yine aynı şekilde şöyle aralara yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, aynı şekilde gösterdiğim gibi ben mavi, sarı ve beyaz renklerle çalıştım. Siz de istediğiniz şekilde, renkte yapabilirsiniz. Sadece şu şekilde yan taraftan yanlamasına batmaya dikkat edin. Evet, şimdi yapıştırma aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, yapıştırmayı da şöyle göstereyim. Şu arkada yapmış olduğumuz yerlerin üzerine, düğümlerin üzerine şöyle silikonla geçerseniz, tam yuvarlak geçmeyeceğim. Şöyle bir yarım parmak toka gelecek yere silikonu yapıştırmıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde yeterli olacaktır. Şu uç kısma sürmedim. Evet arkadaşlar, donutlarımızı da yapıştırdık. Bakın çok tatlı oldu. Çok şeker oldu. Şöyle bakın, ben beyaz da yapmıştım arkadaşlar. Instagram'da beyaz mı yapayım pembe mi yapayım diye bir e, oylama da yapmıştım. Aşağı yukarı eşit gitti ama ben yine pembe yapmak istedim. Şöyle beyaz yapmak isteyenlere de göstermek istiyorum nasıl durduğunu. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Evet, beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.